İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Instagram hesabından Yürüyü vazisine dair görüntüler paylaştı. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutma lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdi işmeden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.